Herkese merhaba arkadaşlar. Bu bölümümüzde size Camtasia Studio 7 sansürlemeyi göstereceğim arkadaşlar. Çok basittir. Herhangi bir işte bir videoyu yüklediniz diyelim. Mesela Enes'inki diyeyim mi? Yok. Güzel bir tane video olması lazım. Ne olsun? Mesela işte bilgisayar Fraps. Geçen de korku oyunu çektim de onu yüklememeye karar verdim. Fazla bir şekilde ağır bir argo küfür içeriyor. Telif hakkına girebilir. Allah'ın izniyle yılbaşında <clears throat> şey alacağım arkadaşlar. Bilgisayar. Yepyeni bir tane. Nerede mesela? Ha, evet, Bandicam işte 31 MB <clears throat> bir yavrucak. Hayır hayır. <clears throat> Şimdi siz bu resimde bu ne bok derseniz arkadaşlar, ben bunu bir Photoshop gibi bir şey yaptım. Basit bir şey. Ah, iyi bir şey oldu. Gitti gitti. Ya öf, bulacağım şimdi, aklımı sikeceğim ha. İnşallah bu video telif hakkına girmez. Ben de YouTube'u telif hakkına sokarım. Ha, evet. <clears throat> Açılsana. Yarrak gibi böyle kalıyor bu ya. Üf, abi çok sorun bu. Yani siz bunu kullanmanızı önermem ben ya. Ben en iyisi videoyu durdurayım çünkü açılacağı yok. Evet, açılacağı yok, ben videoyu durduracağım. Arkadaşlar evet, açılır. Biraz geç açılıyor, kusura bakmayın. Evet, videoyu buraya sürüklüyorum. <laughs> Omegle videosu. Bunu ben açtım zannetmem. Aa, fena şekilde kasıyor. <laughs> Kamerayla vuruyordum. Mesela evet. Şimdi ben burayı sansürlemek istiyorum. Şu kısmı. Değil mi? Arkadaşlar geliyorsunuz buraya. Bunun timeline'ı sürüklüyorsunuz. Örnek veriyorum. İlkten timeline'ı sürüklüyorsunuz ki sansürü koya atabilirsiniz. Mesela bakın. İşte. Evet, şimdi arkadaşlar Callout bölümüne gelip şu bakın şu alt, yani alta doğru inen şuraya tıklayıp arkadaşlar buradan şu special'dan burayı şey yapıyorsunuz. Bunu tıklayıp işte müzik eklemek istediğiniz yeri mesela bak işte burayı göstermiyor. Hani hangisi olduğunu adres falan göstermiyor. Bunu videolarınızda kullanabilirsiniz. Mesela ben bunu şu kadar süre, yani videonun tamamında kullanmayı düşünüyorum diyeceksiniz. Böyle bu çekerek bu süreyi uzatacaksınız. Mesela Timeline'ı ben bir kısaltı vereyim yani. Şuradan sağ klik. Yani şu create no. Boş verin işte şu exploit. Boş verin işte. Bakın mesela. Bakın mozaikle de orayı. Ben de kemere vuruyorum. <laughs> Ay. Joker gibi ya. <laughs> Ay. Fena vurdum ama. O zaman ayran mı ne içtim, böyle kafa yaptı. Arkadaşlar evet, bu şekilde mozaikleyebilirsiniz. Ben kendimi <laughs> mozaikleyeceğim. Hakikaten de kendimi mozaikleyeceğim, yeter. Beni dikkate çekin. Bana vur yani. Oha skeçini sikerim, hadi ben kapıyorum. Boş boşuna uzamaz. <laughs> Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Başka videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.